Bak. Oy. Çok fena yanlıyor he. Oyundaki arabalar çok güzel yanlıyor arkadaşlar. Otobüs şoförünün plakasını aldım. <laughs> Koyacağız onu birazdan. Al işte ya. Alacağım onu. Hadi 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 hadi. Aldım. Neredeler? Neredeler? Şuradalar. Bak orada bak saklanmış. Otobüs şoförü gitti. Geçmiş olsun. Bay bay. Tamam, sosis arabasına dalma ya. Dostum otobüsü kovalıyordum. Mahvettiler ya. Bu otobüs şoförü niye benim peşime geliyor onu anlamadım. Git diğerlerine karış kanka. Bak Allah. Üzerime sürdü. Ha işte. Gel çarp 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 çarp. Hemen fırsat geçti çarp. Arkadaşlar şimdi limuzinle birlikteyiz. Az önceki adam da uçtu yalnız suya. <laughs> Bana çarptıktan sonra duramadı. Limuzin çok komik gidiyor ya. Ya hemen ikiye kadar bir kırdın otobüs şoförü var ya, çok gıcık bir tipsin ya. Şöyle bir dönelim. Allah. Allah. İttirme. Aa biri gitti. Otobüs şoförünü aşağı atıyoruz. Otobüsü aşağı atıyoruz. Kaçtı. <laughs> Otobüs şoförü kaçtı. Arkadaşlar bu arada ben birileri patlattım ama kim patlatıyor anlamadım. Aa bitiyor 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 bitiyor. Son anda kötü gitti. Evet bakalım birinci mi olduk? Arkadaşlar bayağı iyi kapıştık ya. Vay. Bu az önceki adam değil. Dostum adam coştu. Evet bu adam az önceki adam değil ama helal olsun arkadaşlar. En azından oynayarak kazandı. Öbürü hep böyle arabadan kaçıyordu. Peki ben kaçıncı oldum? O kadar araba değiştirdim ki ben hiç oynayamadım ki. Vay Erol Baba ikinci. Dostum helal olsun. Arkadaşlar ikinciyiz, bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Diş etlerine daha yumuşak ol. Bir bölgeyi kaçırdın. Mükemmel fırçalama kapsamı.
Ben de hastalarıma Oral-B iO kullanmalarını öneriyorum.
Merhaba arkadaşlar, harika ne kadar yeniden birlikteyiz. Bugün Roblox'ta Bilek Güreşi oynuyoruz ve Bilek Güreşi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar sonunda dinozorlar güncellemesi geldi. Yani bugün yeni Dino World'e gideceğiz. Dino Dünya'ya gideceğiz ve inanılmaz şeyler yapacağız. Daha önce bir sürü pet kasmıştık. Petlerimiz artık böyle harika görünüyor. Döndürdükçe daha da güzel görünüyor. Dostum senin petler var ya dostum fena. Benim petler harbiden de fena oldu. Ve bugün Panda bayağı bir gelişmek istiyoruz. Spin'den çeviriyoruz. Arkadaşlar Dino World'e gitmeye hazır mıyız? Arkanıza yaslanın, kemerlerinizi bağlayın. Bakalım ne geliyor Wins verdi. Haydi gidelim artık şu Dino World'e. Bu arada 2.5 QE gücüm var. Şuradan bir tane de şans yumurtası açalım. Allah'ım güzel bir şey çıksın. Dino World'da nasıl kasılacağız onu da bakacağız. Mor